Ayrıcalıklı Rotalardan herkese merhaba. Bu hafta benzersiz coğrafyasıyla başlı başına bir ayrıcalık olan Kapadokya'dayız. Zamansız bir yer Kapadokya. Tarih boyu kendisine sığınanlara kucak açmış, saklamış onları. Uçsuz bucaksız vadilerinin manzarasıyla bir inziva yeri olmuş. Bugünse on binlerce turisti ağırlıyor. En güzel mevsimi bahar ayları derler. Ama kışı da yazı da bir başka güzel bu toprakların. Bazen bir balon kadar özgür, bazen bir at kadar dört nola, bazen de yer altına saklanacak kadar ürkek. Ama bir o kadar da mağrur, benzersiz peri bacalarıyla. Bu hafta sizlerle Kapadokya'nın büyülü dünyasında gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Antik dönem yazarlarından Amasyalı Strabon, Geografika adlı eserinde Kapadokya sınırlarını güneyde Toros Dağları, batıda Aksaray, doğuda Malatya ve kuzeyde Doğu Karadeniz kıyılarına kadar uzanan geniş bir alanda çizmiş. Günümüzde Nevşehir, Aksaray, Niğde, Kayseri ve Kırşehir illerinin tümü Kapadokya olarak kabul edilse de turistler daha çok Uçhisar, Ürgüp, Avanos, Göreme, Derinkuyu, Kaymaklı, Ihlara ve çevresini ziyaret ediyor. Köklü bir tarihi var Kapadokya'nın ama bu tarihi yazan aslında coğrafyanın kendisi olmuş. Erciyes, Melendiz ve Hasan Dağları oluşturmuş dünyanın pek nadir görülen bu yeryüzü şekillerini. Doğa eşsiz güzellikte bir miras olarak Kapadokya'yı bizlere hediye etmiş. Bu gördüğünüz uçsuz bucaksız topraklar bir zamanlar iç denizmiş, yüzyıllar sonra bulunan fosillere göre. Sonra magma tabakasındaki hareketlenme kurutmuş bu denizi ve volkanik dağlardan taşan lavlar kuruyan denizden geri kalan çukurlara dolmuş. Bu peri bacalarının doğmasındaki en önemli etken olmuş. Milyonlarca yıl süren bu hareketlilikte katman katman dolmuş çukur alanlar ve eşsiz bir manzaraya dönüşmüş. Soğuyan lavlarla meydana gelen bu oluşum kolay işlenebilmiş yumuşak yapısından ötürü.
Yanardağlar söndükten sonra akarsular devreye girmiş bu seferde ve aktıkları yollardan derin vadileri yaratmışlar. Yetmemiş, üzerine dört bir yandan rüzgarlar esmiş yüzlerce yıl ve bu muhteşem görüntülü doğa harikası sonuçta oluşmuş. Peri bacalarının şapkaları ise kayalardaki yoğunluk farklılıklarından kaynaklanmış. Altlara göre daha sert olan üst bölümler erozyona uğramadığından farklı şapkalı peri bacaları oluşmuş. Efsanelerde de yer almış peri bacaları. Kimi zaman imkansız aşk hikayelerinde adları geçmiş, kimi zaman da yardıma ihtiyacı olanlara derman diye anlatılmış. Volkanik patlamaların bir masal diyarına dönüşümünün 30 milyon yıllık hikayesi var Kapadokya'da. Doğanın ateşle, suyla, rüzgarla ilmek ilmek işleyerek muhteşem bir coğrafyaya dönüştürdüğü Kapadokya'yı inziva yeri olarak seçmiş Hristiyanlar. Kayalara oyulmuş kiliseler ve müthiş freskler bırakmışlar ardlarında. Kapadokya'da doğa ve insanın el birliğiyle oluşmuş volkanik tufa kökenli şekiller verimli topraklara da mineralleriyle katkı sağlamışlar. Bağcılık ve meyvecilik bölgenin binlerce yıldır geçim kaynağı olmuş. Şu an bulunduğumuz Zelve Açık Hava Müzesi ise kilise, manastır ve bir camiye ev sahipliği yapıyor. Doğanın cömertçe davranarak yarattığı Zelve, korunaklı peri bacalarıyla 9 ve 13. yüzyıllar arasında Hristiyanlar için önemli bir ibadet yeri olmuş. Papazlara verilen ilk dini seminerlere ev sahipliği yapmış. Zelve'de balıklı, üzümlü ve geyikli kiliseleri görmeyi ihmal etmeyin. Hemen yakınındaki Paşa Bağı, bir diğer adıyla Keşişler Vadisi de ilginç peri bacalarıyla dolu. Vadi adeta peri bacalarının oluşumunu anlatan bir ders kitabı gibi. Yanındaki tepeye çıktığınızda ise fotoğraf albümleriniz için harika kareler yakalayacaksınız.
Hristiyanlığın önemli bir yeri var Kapadokya tarihinde. Dünyevi işleri bir yana bırakarak kendilerini dine adayıp inzivaya çekilen ilk Hristiyanlar Kapadokya'yı merkez seçmişler. Yüzlerce kaya parçasını oyarak kilise ve manastırlarını yaratmışlar. Peki neden burayı seçmişler biliyor musunuz? Gelin anlatayım. Bölgenin kaderi meşhur İznik Konsili ile değişmiş. Hani şu Hristiyanlık dünyasının en önemli toplantısı olarak bilinen. Dünyanın dört bir yanından İncil'ler getirmişler konsilin onaylaması için. Çoğu kabul görmeyip imha edilmiş ama Kapadokya'dan gelen İncil'in bazı bölümleri konsilden olur almış. Böylece Kapadokya bölgesi Hristiyanların akınına uğramış. Birçok azize de ev sahipliği yapmış Kapadokya. Bugün Ortodoks Hristiyanlığında duaları hala kullanılan, Batı'da Saint Basil diye geçen Aziz Basileos Kayseri'de doğmuş. Neyin varsa senin değildir sözünün sahibi Aziz Basileos, Hristiyanlıkta manastır yaşamının kurallarını belirleyen kişi olmuş. İngiltere, Moskova ve İspanya'daki Katalonya'nın azizi olan ve kiliselerde ejderha ile savaşırken resmedilen Saint George ya da bizdeki adıyla Ayayorgi de yine Kapadokyalı. 1923'teki nüfus mübadelesine kadar bölgede yaşayan Anadolu Rumlarının kiliseleri Kapadokya'nın dört bir köşesine yayılmış. Bugün Kapadokya'da fresklerle bezenmiş onlarca kilise var ve bunların büyük çoğunluğu ikonları yasaklayan dönemin sona ermesinden sonra yapılmış. Şu anda Göreme Müze yolunun sağındaki vadide, yoldan yaklaşık 800 metre uzaklıktaki El Nazar Kilisesi'ndeyiz. Gözden uzak bir kilise ama bir o kadar da güzel ve özel. Peri bacasının içine oyulmuş devasa bir dişe benzetilen kilise haç planlı ve beşik tonozlu. İçinde mezar yerleri de var. Kilisede Hazreti İsa'nın hayatı ve mucizeleri resmedilmiş. Kalabalıklardan uzaklaşıp kaya içlerine oyulmuş kiliselerin yarattığı mistik havayı solumak için El Nazar ideal bir nokta. Burada ayrıca Bizans dönemine ait çok güzel restore edilmiş freskleri görmek de mümkün.
Kapadokya sıra dışı peri bacaları ve doğa harikası vadileriyle başlı başına bir cazibe merkezi. Ama sanırım bu ayrıcalıklar yetmiyor. Hem Kapadokyalılara hem de dünyalılara. Gökyüzünden görülebilecek boyutta yaptığı heykellerle adını duyuran ve kainata taşlarla fısıldayan adam olarak bilinen Avustralyalı heykeltıraş Andrew Rogers da gözünü dikmiş buraya. En güzel çalışmalarından birini Anadolu'ya hediye etmiş. Avanos'tan Nevşehir'e giderken yolun sağında bulunan Karadağ mevkiindeki zorlukla ulaşılan tepelerde hayata geçirdiği 10 çalışmaya zaman ve mekan adını vermiş. Rogers ondan fazla ülkede gökyüzünün çok yükseklerinden görünecek heykeller ve tema parkları tasarlamış. Hayatın Ritmi adını vermiş bu projesine. Bulunduğu ülkenin doğal malzemelerini kullanarak eserlerini hazırlayan Rogers, Kapadokya'da da vazgeçmemiş bu huyundan ve halkla birlikte topladığı taşları kullanmış parkı için. İmece usulü çalışmışlar, dur durak bilmeden ve 4 yıl boyunca devam etmiş bu çaba. 11 bin ton taş toplamışlar devasa eserlerin gerçeğe dönüşmesi için. Sütunlar ve şekiller hayatın öngörülemez bir yolculuk olduğunu anlatmaya çalışıyor insanlığa. Dünyada Bir Gün adı verilmiş eser ise alandaki en hacimli çalışma. 2009'da tamamlanmış ve bazı sütunlar iki dilde, Türkçe ve İngilizce olarak barış, umut, neşe, sevgi, gerçek, sessizlik ve hoşgörü gibi evrensel kavramlara dikkat çekiyor. Zamana göndermeler yaparak eserlerini tasarlayan sanatçı geçmişi öngörmek, dün, bugün, yarın, güçlülük ve gözetleme gibi isimlerle adlandırmış bu devasa şekilleri. Ancak buradan çıkması gereken en büyük dersin işbirliği de olması gerektiğini hatırlatarak sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Bugünkü Avanos Kayseri yolunda tek başına ayakta kalarak tarihe meydan okuyan Saruhan Kervansarayı Selçuklu medeniyetinin Kapadokya'daki zenginliklerinden biri. Sultan II. İzzettin Keykavus döneminde 1249'da yapılmış, 750 seneyi devirmiş bir eser. Tarihi İpek Yolu güzergahındaki kervansaray, yazlık ve kışlık kısımları, hamamı, 5 odası ve terasıyla dikkat çekiyor.
Pazar Kervansarayı olarak da bilinen Saruhan, bugünkü anlamda bir AVM gibi kullanılıp kervanlarla alıcılar arasında alışverişinde merkezi olmuş. Hemen girişte sağda hamam var. Sırayla han ağası odası, mutfak ve kervan sahiplerinin odaları geliyor. Çalışanlar yani marabalar ise hayvanlarla birlikte kalırmış. Bu bölümü sıcak tutmak için hayvanların yaydığı ısıdan faydalanılmış. Hanın üst üste iki kemerden oluşan kemer mimarisi ise adeta bir amortisör gibi yapıyı depreme karşı koruyacak şekilde tasarlanmış. Selçuklu döneminde altın çağını yaşayan kervansaraylar uzaktan bakınca kale gibi görünürmüş. Zaten savunma amacıyla da kullanılmışlar. Ancak kervansarayların içleri çöllerdeki vahalara benzermiş. Her geleni kucaklar ve en güzel şekilde ağırlarlarmış. Selçuklu sultanları da büyük ticaret yolları üzerindeki kervansaraylara çok önem verir, 40-50 kilometrede bir kervansaray olmasına dikkat ederlermiş. Kervan yollarından geçen yerli ve yabancı bütün tüccarların ve beraberlerindekilerin güvenliği için de her türlü özen gösterilirmiş. Hatta tüccarların olası kayıplarına karşı devlet kasasından ayrılan özel bir ödenekle zararlar tazmin edilirmiş. Bugünkü sigorta teminatına benzeyen bu anlayışın temeli anlaşılan o zamanlarda atılmış. Akşam olunca kervansarayların kapıları kapatılır, kimsenin dışarı çıkmasına izin verilmezmiş. Sadece geç kalanların içeri girmesi mümkün olurmuş. Şafak vakti davullarla uyandırılan kervanlar dualar eşliğinde uğurlanırmış. Barışta yolculara kucak açan kervansaraylara, savaşta da civarda yaşayanlar sığınmış. Düşman saldırılarından kendilerini korumak için. Bazen de ordulara sıcak ve güvenli bir barınak olmuş bu mekanlar. Ancak kervan yolları Osmanlı döneminde değişmiş ve eski kervansaraylar önemini yitirmiş. Zaman içinde de ıssızlaşmış. Saruhan da nasibini almış bu yalnızlıktan ve zamana dayanamamış bazı bölümleri. Artık Kültür Bakanlığı onayıyla özel tesis statüsünde işletilen kervansarayda haftanın bazı akşamlarında sema gösterileri düzenleniyor. Avlusundaki duvarlarda da ses ve ışık gösterisi yapılıyor.
Kapadokya'ya eğer Nevşehir üzerinden geliyorsanız önce Uçhisar karşılar sizi. Yöreyi en tepe noktadan izleyebileceğiniz yer de burası. Adı üzerinde tam uçta yer alan bir kale bu. Erciyes, Hasan ve Melendiz Dağları el ele verip doğal dekoru tamamlıyorlar. Uçhisar'ın kayalara oyulmuş geleneksel Kapadokya evleri ve güvercinlikler ise yörenin özgünlüğünü dile getiriyor. 19. yüzyıldan itibaren yamaçlara inşa edilmeye başlanan bu evler dayanıklılığın da simgesi. Bölgenin tek mimari malzemesi olan taş yumuşak olduğu için kolay işleniyor ve çabuk sertleştiği için de dayanıklılığı uzun sürüyor. Avlu ve evlerin kapılarında ise daha çok ahşap kullanılıyor. Kapadokya, UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesinde bulunuyor. Kapadokya'nın gözdelerinden Uçhisar son yıllarda yapılan yatırımlarla bir cazibe merkezi haline dönüşüyor. Artan turistik tesisleriyle dünya çapında ünlenen ilçe, turizmde butik anlayışın hakim olduğu bir ayrıcalık noktası yolunda emin adımlarla ilerliyor. 2014 yılında Nuri Bilge Ceylan'a Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazandıran Kış Uykusu filminin geçtiği yer Uçhisar. Sinema için mekansal bir cennet olduğunu kanıtlarcasına bizi selamlıyor. Ayrıcalıklı rotaların Kapadokya kayıtları için günlerdir Kapadokya'da dağ bayır dolaşıyoruz. Dolayısıyla güzel bir akşam yemeğini hak ettiğime inanıyorum. Şu anda Uçhisar'dayız. Uçhisar'da son yıllarda çok güzel butik oteller açıldı. Burası da onlardan biri ve önümde harika bir menü var. Neler mi? Öncelikle kabak carpaccio ile başlayacağım. Sonra kırcı makarnasıyla devam edeceğim. Kırcı makarnası yöreye özgü bir lezzet ve biraz erişteyi andırıyor. Ardından da yemeğime çemende dinlendirilmiş bonfileyle devam edeceğim. Eğer buralara gelirseniz bu ayrıcalıklı lezzetlerin muhakkak tadına bakın.
Kapadokya vadilere vuran güneş ışığıyla sabahları da bir başka. Bu ayrıcalıklı manzaranın tadını çıkarmak için her gün onlarca balon havalanıyor. Vadilerde süzülen balonlardan en güzel fotoğraflar çekiliyor. Ama bu güzelliği seyretmek de en az balona binmek kadar keyifli. O yüzden ben de güne vadi manzaralı bir piknikle başlamak istiyorum. Bu arada Kapadokya'da balon turu veya balon manzaralı piknik yapmak isterseniz sabahın ilk ışıklarından evvel uyanmanız şart. Rüzgarın şiddetine ve yönüne göre havalanan balonlara binebilmek için şansınızın da yaver gitmesi gerekiyor. Çünkü bazen rüzgar izin vermiyor balonların gökyüzünde süzülmesine. Tıpkı bugünkü gibi. Ama ne zamanki balonlar havalanıyor, işte o zaman ihtişamlı bir gün doğumu da başlıyor. Aklınızda olsun, Kapadokya dünyada yürüyüş yapmak için en güzel coğrafyalardan biri. Bulunduğum Güvercinlik Vadisi yürüyüşün en keyifli adreslerinden. Kaçırmayın derim.